Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz abi. Çok güzel girdim içeriye. Bizon M dört. Şimdi şu önümdeki kapıdan gelecekler. Gördüm zaten gelenleri. Şöyle bir. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Şu arkadaşı bir alabilirsem. Lan içeri mi giriyorsun, dışarı mı çıkıyorsun? Bir yerde artık bayıl ya. Birini de kaçırdım. O arkadaş ne yapıyor? Kardeşim kolay gelsin. Bak bu da dışarı fırlamaya başladı. Şimdi. Çok silah sesi var yine her zaman olduğu gibi. Önümde bir kafa gördüm. Tamam. Onu aldım ama çekemeyeceğim galiba. Ama şunu çekebilirim. Arkadaşlar içeri kısmı bırakmak istemiyorum. Çok avantajlı gerçekten. Tamam. Oo, oraya bir kalkan atılmış. Genelde pusuyorlar arkadaşlar bu köşelerdeki yerlere. Şansımı deneyeceğim. Tamam, çok güzel. Bir kişi değil mi? Aynen. Onun lootuna bakayım. Zaten silah sesleri de kesilmeye başladı yani şu an. Herhangi bir ses yok. Aldım sesi. Vallahi ben çok avantajlıyım. Buraya oynayabilirler. Tamam, lootum da zaten şu an güzel. Kardeşim yavaştan sen bir gel. Bunun takım arkadaşı da bak solda bir yerde dolanıyor. Ondan çekiniyorum ama gel artık. Oynamayacak bana. Vakit daralıyor ya. Şu arkadaşı ben çekeyim. Ya <laughs> şu olay gerçekten çok komik değil mi ya? Ben bunu ilk gördüğümde gerçekten haykırmıştım yani. O sağa sola savruluyor ya scope. İlk başta çok komikti. Şu an bile komik geliyor yani. Altında Toros var. Onunla devam ederim. Bu mavi yerlerde bir çatışma yakaladığınız zaman arkadaşlar ardı her türlü geliyor. Yani sürekli takımlar geldiği için yukarı çıkmaya çatışma görüyorlar ve duruyorlar, çatışıyorlar. Ama bir çatışma olması gerekiyor. Şu an mesela botlar sıkıyor. Botlardan bahsetmiyordum ama fark etmez. Yani yakınlarda birileri varsa şu an bana oynayabilir. Bak mesela şu an altındakiler oynayacak galiba. Onlar kime sıkıyor? Ulan başka birileri daha mı var acaba?
O bana değil. Aşağı doğru gitti. Kardeşim sen bana doğru geliyorsun ama. Demek istediğim olay buydu arkadaşlar. Silah sesi olduğunda işin rengi değişiyor. Şu an burada çatışma kolay kolay bitmez. Yani bunları vursam bile başkaları gelecek. İnşallah ölmeyiz tabi. O çıkmadı yukarı ama şu önümdeki araç. Muhtemelen oraya bir yere pustular. Şu alttaki bayılttığım eleman nereye kayboldu acaba? Vallahi benim yerim güzel. Bombam falan olsa şu... E, ne oluyor lan? Kardeşim yalnız burası bende. Sen kendini yorma, burasını ben devraldım. Ona nasıl gitmedi mermi? Demek ki şu önümde hala birileri var arkadaşlar. Soldaki eleman oraya sıkıyordu çünkü. Bak. Güzel, <laughs> tamam, onu da aldım. Sadece alttakiler kaldı. Biri bu tarafa doğru geliyor. İlk önce şu arkadaşı, sonra hadi. Lan öl artık. Tamam. O da bayıldı. Ama bu kadardı galiba. Ben üçüncü bir oyuncu görmedim. Yani daha doğrusu dördüncü bir oyuncu. Üçüncüleri zaten önümde. Onu da vurmuştuk. Hemen bir lootlara bakalım. beş elli altıya ihtiyacım var. Bol bol harcadım adamlara. on killimiz oldu. Daha kırk altı kişi var arkadaşlar. Belki bir kill rekoru gelebilir. Belli olmaz. Ne zaman böyle desem zaten patlıyorum yani. Şu anda söyledim, inşallah patlamayız. beş elli altı yok mu kimsede ya? Botlar aynen böyle ortalık sakinken gelin. Çatışmanın içerisinde değil. Yani hala çok fazla beş elli altım yok ama idare edeceğiz artık arkadaşlar. Orada bir bot daha var. on üç kilimiz oldu. Uçak da geçiyor. Neyse biz devam edelim. Bir de diğer tarafa bakalım. Orada da fight yakalayabiliriz. Pochinki'nin boş olduğunu düşünüyorum. Zaten genelde buralarda takılmıyorlar arkadaşlar derken bir saniye. Abi ayak sesi duydum. Birileri var. Güzel haber abi. Canım gitti biraz sadece, tek sıkıntı o. üç katlıdaydı galiba. Şu an kime sıktığını bilmiyorum. Hemen yaklaşacağım. Boost'umu basayım. Geliyorum kardeşim sana. Karşımda. Kanka şu kafa değil mi? Ne yapıyor lan orada? Loot yapıyor galiba. Çok sabitti. Abi oraya yaklaşacağım. Birinin daha olduğuna eminim zaten. O da yukarı çıkıyordu.
Muhtemelen şu an atacağım bombaya biterler arkadaşlar ya. Üst katta kaldırır diye düşünüyorum. Bu bomba onların sonu olur. Biz yine de sipariş edelim derken bayıldı. Diğeri hala hayatta. Biraz bomba yollayacağız oraya. Çok zamansız gelmiyorlar mı? Vallahi çok zamansız geliyorlar ya. O durmadı ama. Hala da gidiyor. Bu sefer de kaldırmıştır diye düşünüyorum. Yo, öldü. Kaldırmamış. Bak diğeri hala şurada. Bombayı da atamadım büyük ihtimalle. Evet. Kanka şu bomba senin sonun oluyor. Ölüyorsun ama atladın aşağıya. Geliyorum. Sıkıntı yok. O da soluma geçti. Arkadaşını tutabilirdin ya. Sen niye öyle şeyler yaptın ki şimdi? Bomba çekti abi, bir saniye. Ne olur ne olmaz. Kafamızda patlayabilir. Garanti oynayalım. Biraz daha ciddiye almak lazım. Şu an arkadaş kurnaz oynuyor. Ya binanın içerisinde pusuyorlar ya arkadaşlar. Şu an daha bir normalden dikkatli oynamam gerekiyor gerçekten. Karşıya geçiyorum. İki ses var şu an önümde. Onu anlamadım. İlk önce seni. Diğeri göstermedi. Abi soldan alırım çatıya çıkıp bir saniye. Kanka ne yaptınız? Pochinki'deki tüm bombaları siz mi topladınız ya? elli altı tane bomba geldi arkadaşlar ve ölüyorum. <laughs> Güzel darladılar ya. Ama bir arkadaşı tebrik etmek lazım. Çok güzel bombalıyor beni. Bence hala da atmaya devam edecek yani, öyle görünüyor. Bak hala geliyor. Bitmedi, yemin ediyorum elemanda bomba bitmedi ya. Önümdeki hala bir şeyler fırlatıyor. Oğlum nasıl bir çantanız var sizin? Bitmiyor mu fırlatacak şeyleriniz ya? Diğeri önümde. Bir kaldı arkadaşlar. Şimdi ben seni beklersem haritada adam kalmayacak kardeşim. O yüzden ya sen beni vuracaksın ya ben seni.
Oraya yatmış. Ben çıkmasam, hadi çatıda beklesem burada bir on beş dakika daha beklerdik herhalde. Benim hamle yapmam lazım ya. Yani adam neden hamle yapsın ki? Benim hani kill almak için bir sebebim var. Adamın yok. Çok mantıklı. Sıkıyorlar. Bak. Çok açıkta bir arkadaş var. Kanka ilk önce o kadar açıktan sıkmamalısın. Tamam. Yalnız son anda kafa gitti, yoksa vuramıyordum. Rozhok tepesi de dolu gibi görünüyor. Orada arabalar durmuş. Kilimi çekemedim. Bak kaldırmaya gidecekler. Muhtemelen takım arkadaşı demin vurduğumun. Bunlar. Çok sıktım şu arabadakine. Tamam. Kanka gidip takım arkadaşını kaldırır mısın ya? Bana sıkıyor oradan hala. Mermi de geçmiyor ki render'da. Önümde de bir şeyler yaşanıyor. Vallahi burada arkalanmazsam başka bir şey istemiyorum. Çok açıklar ya. Bir dakika. Güzel sıktık ama yemedi. Hala takım arkadaşlarına gitmiyorlar. O iyi. Vallahi kili gelse rahatlayacağım biraz da. Kendimi belli etmem lazım. Güzel, tamam. Kili geldi. Şu buggy'nin oradaki tayfa alana giremeyecek zaten diğer circle'da. Tekerleri alabilirsem iyi olurdu da çok sabit sıkmak da istemiyorum. Önümdeki sağ tarafa sıkıyor. Güzel sıkıyor. Hatta birini de bayılttı kimi? Oğlum kime sıkıyorsun? Bir saniye. Tamam. Kardeşim teşekkür ediyorum kill için. Hatta ben seni de alayım. Hadi be. Çok yakındı. Gerçi onu vursam da kaldırırdı zaten de. Benim beş elli altı sipariş etmem lazım. Yerim çok güzel. Gerçekten güzel bu arada. Bir saniye. Abi. Ya olur mu ya? Gerçekten hani dedim ki artık tamam arkamdan kimse gelmez. Çok sıkıntı. Kendimi buraya kilitledim yani şu an. Hiçbir şekilde çıkamayacağım. Bak. Hadi buradaki kalkan da açılmış.
Ölmem için daha ne olması gerekiyor oyun? <laughs> Gerçekten ne olması gerekiyor? Bak buraya da açayım. Yani yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yine üç yerin ortasında kaldım. Ee, bu kadar. Bu benim kaderim herhalde yani. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu seferlik de böyle olsun. Like atmayı, abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.